Hocam, sosyal medyada gördüğümüz o ışıl ışıl ciltler gerçek mi yoksa hani oralarda da bir filtre var mı? Bunlar mümkün mü medikal estetikle? Özellikle glass skin gibi trendler var biliyorsunuz, böyle cam gibi görünen. Bunlar gerçek mi?
Peki o zaman ben soruna soruyla cevap verebilir miyim?
Buyurun.
Sence benim cildim nasıl?
Çok parlak, çok canlı duruyor açıkçası.
Evet, çünkü benim danışanlarım, hastalarım bunu söylediği için söylüyorum. Yoksa hani böyle bir kendimi beğenmiş bir tavır sergilemek asla istemem. Ben kendime krem türü kozmetikler kullanamıyorum. Çünkü unutuyorum. İlaç içmeyi de unutuyorum. Herhangi bir kozmetik sürmeyi de güneş koruyucu dışında kullanmıyorum. Ama sık sık kendime intradermal enjeksiyon, mezoterapi, gençlik aşısı yapıyorum. Ve gerçekten cildimin nemi ya da yaz sonrasında lekelenmeler, ton farkı oluyor. Onların giderilmesi hep o medikal estetikte uyguladığım gençlik aşılarıyla oluyor. Yani şöyle cam gibi görüntüler filtresiz de mümkün aslında. Ve şu an trend olan ünlülerde bile görüyoruz. Eğer özel bir gün ya da film çekimi yoksa dışarıda alışverişte makyajsız, böyle oldukça fresh, parlak, doğal, sanki fondötenliymiş gibi ama yüzünde hiçbir şey olmayan yüzler. Ve bunlar mümkün. Zaten şu an bizim hedefimiz bu. Senin söylediğin yeni trend. İyi ki hatırlattın.